Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel, çok şık duran zarif modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model gördüğünüz gibi. İnce iple de çok narin ve zarif durdu. Şu şekilde ince bir ip kullandım. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda çok şık durabilecek, oldukça şık ve gösterişli bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on bir ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on bir ve on birin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak iki ilmek daha atıyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz çok şık. Dilerseniz şimdi bu güzel modelin yapılışına geçelim. İlk olarak şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. on bir ve katları demiştim. Göstereceğim kadar atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ilmeklerimi attım. Bir model olarak göstereceğim. on bir, ekstra iki tane atıyoruz. on üç, iki de kenarda olacak şekilde toplamda on beş ilmek atarak örgüme başlıyorum. Direkt modelime başlıyorum. Gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model. Direkt başlayıp örebileceğiniz bir model. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane ters örüyorum. bir, iki. iki tersimden sonra dört ilmeğimi sağ tarafa doğru keseceğim. Yönlerini şu şekilde çeviriyorum. dört ilmeğimin üç, dört. Çevirdikten sonra tekrar şişime alıyorum ve dördünü birlikte şu şekilde arkadan alarak keseceğiz. Başını dolayıp kesme işlemi yapacağız. Şöyle başını doladım. Dördünü kesiyorum. İlk sıra biraz zor olabiliyor. Başını doladıktan sonra dördünü kestik gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra buradaki dört ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum.
Evet, dört ilmeğimizi de sol tarafa doğru kestik. Başını doluyorum. İki tane tersimi örüyorum. bir, iki ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada iki düzümü örüyorum. Artırma yaptığım yere geldiğimde başını doluyorum. Diğer artırma yaptığım yere kadar ters olarak örüyorum. Artırma yaptığım yere geldim. Artırma yaptığımı örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Kalan ilmeklerimi düz denk geliyor. Düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimizi. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ters örüyorum. İki tersten sonra başını doluyorum. iki düz. bir, iki. iki düzümü ördükten sonra şuradaki üç ilmeğimi ilk ikisini şu şekilde arkadan alarak yönünü çeviriyorum. Şişime takıyorum. Diğer ilmeğimi de alıp üç ilmeğimin içinden şu şekilde üç ilmek çıkaracağım. Bir tane çıkarttım. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkarttık. Devam ediyorum. iki düz örüyorum. Başını doluyorum. iki tane tersimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Burada artırma eksiltme yapmıyoruz. Burası modelimizin son sırası. Son sırasını gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Ve kenar ilmeğimiz. Evet. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Bir kere daha göstermek istiyorum. Tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ters. İki tersimi ördükten sonra başını doluyorum. dört ilmeğimi sağ tarafa doğru keseceğim. İlk önce yönlerini çeviriyorum dört ilmeğimin. Bu şekilde. Daha sonra şişimi alıp dördünü birlikte kesiyorum düz olarak, bu şekilde arkadan alarak. Bir tane düz örüyorum. Buradaki dört ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İki tersimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Birinci sırasını yapmış olduk modelimizin. Dönüyoruz. Arka yüzde ve ikinci sırasındayız.
Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki düzümü örüyorum. İki düzümden sonra artırma yaptığım yere geldim. Ne yapıyorum? Başını doluyorum. Diğer artırma yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi, şuradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar artırma yapıyorum. Buradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. iki tane tersimi örüyorum. iki tane tersimden sonra ne yapıyordum? iki düz örüyorum. bir, pardon, başını doluyorum. Başını doladıktan sonra iki düz. iki düzümden sonra burada üç ilmeğimi ilk ikisinin yönünü çeviriyorum şu şekilde. Şişime takıp üç ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. iki tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. iki ters ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramızda bu şekilde yaptık. Döndük. Arka yüz ve dördüncü sırasındayız. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz toplamda dört sıradan oluşan oldukça şık ve güzel bir model. Birçok yerde de kullanabilirsiniz. İlk üç sırasında modelimizi uyguluyoruz. Dördüncü sırasında gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimizde ne yapıyoruz? Baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.